Bütün kaynaklarımızı sömüren, insanları birbirine düşman eden, düşüren, Türkiye'nin ekonomisini mahveden, dış dünyada bir kuruşluk itibarımızı bırakmayan, herkesin şamaroğlanına dönmüş bir Türkiye yönetiminden kurtulmak. Amaç bu. Şimdi bence asıl amaç bu olunca artık orada onun üzümün sapı, armudun çöpü, karpuzun çekirdeği bilmem ne, ben bakmam artık arkadaş. Çünkü neden? Türkiye'nin başındaki felaketin bitmesi lazım artık. Toplum bölündü, toplum birbirine düşman oldu. Bunun bedeli yok biliyor musunuz? Yani bunu karşılayamaz. O zaman ben başından beri söylüyorum. Ne Tayyip Erdoğan düşmanıyım, ne AKP düşmanıyım ama getirdikleri sistem, oluşturdukları yapı ve zihinlerde yarattıkları imajlar Türkiye'yi mahvediyor. Hırsızlık, uğursuzluk, alçaklık, namussuzluk, ahlaksızlık adeta alıştığımız kavramlar haline